Çekiyorum.
Bu da kalın, bayağı bir kalın olmuş.
Hı.
Biraz kalın mı o?
Ispanak var ya içinde demir.
Evet.
Ondan öyle oluyor.
Hmm, ıspanak mı?
<laughs>
<laughs> Demir.
Ama daha güzel kesiyor.
He, bak kalın olan daha iyi değil mi? Baksana.
Hmm, bunu bilir.
Makine çeker, keser hemen kesiliyor bak.
Bak bak.
Bir çıkıyor, buzlu çıkıyor, bir öbür taraf kalkıyor.
Bu daha şey oluyor bak ha, değişik.
Hmm.
Hmm, çift çıkartmıyor.
Hmm, kalını bu çift çıkarmıyor bak.
Evet.
Biraz kalın istiyor demek.
Biraz havalandı. İnce ince demir, şu demir. Kalın erişte kesilecek.